İmkanı olsa eve gitmeyecek. Lounge'da kalacak ya.
Şahidim. Birkaç sefer telefonum alakasız saatlerde çalmışlığı var.
Tabii tabii.
Nasıl yani? Lan oğlum ben seni düzeltmek benim bir görevim değil mi?
Yani.
Şefim dedim kurban olayım insan içinde bağırma da rezil olmayalım diye.
<laughs> Yani uçak teker döndü mü o da uçağa geliyor aynı anda.
Ya ben bunu nasıl söyleyeyim? Şimdi tam ortada kaldı yani.
<laughs> 3, 2, 1. İGAPES TV'nin hazırlayıp sunmuş olduğu Lounge oyunlarının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta biz konuk oluyoruz ve bence Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi programı ve onların jürisi. Şeflerim, gün olur, devran döner. <laughs> Yarışmacı jüri olur, jüriler yarışmacı olur.
Doğru.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
İnşallah, inşallah.
Ben de hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
buldum, doğduğum topraklara diyeyim.
Vallahi hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Özledik seni.
Vallahi ben de çok özledim şefim ya.
Vallahi yalan olmasa.
İyi oldu yani şuraya gelmek, sizi görmek, sizle hasret gidermek şahane oldu yani.
Değişmiş değil mi stüdyo?
Müthiş olmuş, muazzam bir stüdyo yani.
Evet.
Tam da final zamanı geldin ha.
Evet.
Evet, evet.
Senin zamanında neydi buralar değil mi? Dutluktu.
Dutluk, yemin ediyorum dutluktu.
Şuraya baksana oğlum. Market. Yukarısı. Bu da önemli tabii.
Nereden nereye gelindi değil mi şef?
Yani biz de geliştik.
Ya.
Siz de biraz kahrınızı çektiniz ama final çok güzel oldu.
Güzel oldu. Çok güzel oldu.
Şu anda ne cihazlar var bizde bir bilsen.
Bilmem mi görüyoruz.
Görüyorsun değil mi?
Görmez miyiz?
İçin gidiyor.
Hem de nasıl? Şefim şimdi kısaca konsepti anlatayım ben size. Elinizde üçer tane kart var ve her birinizin ismi olan kartlar. Ben de bir yaklaşık 10-15 tane soru soracağım size. Bu sorular hep kim daha çok yapar, kim daha çok eder tarzında sorular. Ve ben bu soruyu sorduktan sonra 3, 2, 1 diye geri sayacağım. Uygun gördüğünüz bir ismi kendi isminiz dahil kaldırabiliyorsunuz. Yarışmanın sonunda en çok ismi çıkan kişi şampiyon oluyor.
Ya Danilo şampiyon oluruz. Her şeyde o çıkar zaten. Yani ben sana söyleyeyim.
Ben çıkacağım.
Bir de o durmadan kendini kaldırır. Direkt kendisi birinci olmak için öyle oynar.
Yani Danilo şampiyon oğlum. Daha yani sen ben söyleyeyim.
Bilemiyoruz. Göreceğiz. Hazırsanız ilk soruma geçiyorum.
Sor.
Hadi.
Evet, o zaman bizim taraftan bir soru. Uçakta verilen ikramları en çok kim eleştirir?
<laughs> Kolay.
Dur bir sayaydım, kurban olayım.
<laughs> Ha, sayalım da.
<laughs> 3, 2, 1.
Kim?
Sürpriz mi geliyor?
Gelmez ya.
Çok net ya.
Bu kadar cesaret yok yani.
Hiç.
İstisnasız yani, çok net.
Abi canım. 3'te 3.
Uçakta değil, aşağıdan başlar yani.
Uçakta, aşağıda,
<laughs>
<laughs> Evden çıkarken başlıyor.
yolda, evde.
İkinci soruya geçiyorum. Kim en ilginç ve sıra dışı yemek kombinasyonlarını yaratır?
Ha.
Hazırsanız 3, 2, 1 alayım kartları.
Abi vallahi.
Bir sev kendine sen güvenmiyorsun herhalde.
Ha, sen de Mehmet.
Yok abi.
Mehmet ya Mehmet.
Abi kombinasyonlar yapıyorum da.
Mehmet açık ara ya.
Ya Somer de son dönemde biraz cozuttu da o yüzden <laughs> yaptım ya.
Evet evet.
60 çeşit mi almaya tabii abi.
Saksılar maksılar.
Ama bak bence Somer katılır.
<laughs>
Bu adam bir vizyoner. Sen bakma abi. Sen bunu ceket kravatı görüyorsun. Bu adam bir vizyoner yani mutfakta yani.
Hepiniz öylesiniz benim gözümde ama
Oğlum ben onu seçtim
Yok yok
siz
zaten tabii.
ama.
bilirsiniz. <laughs>
<laughs> Ya şöyle. Ya burada aslında teşekkür ederim arkadaşlarıma da. Şimdi ben de onlarla ilgili bir şey söylemem lazım.
Ya yok söyleme söyleme.
Danilo, bak Danilo gizli, hayır, tabaklarında gizli şeyler koyar böyle.
Cevher. Hazine. Ha.
Noktalar koyar, patlarsın. Somer son zamanda cozuttu oğlum. Ya geçen sene harita vardı, Türkiye haritası.
Uçtu gidiyor. Evet.
Bir de değil mi o kabuklu bir deniz kabuklu var.
Tabii ki değil, tabii ki değil.
Orada zaten yarışmacılar kafayı falan yedi.
Başka bir seviye.
Evet, orada coştular.
Elinize sağlık. Peki, geçiyorum üçüncü soruya. Kim daha çok göz kararı yemek yapmayı sever? Reçetesi böyle gramaj mramaj değil, göz kararı yapacak böyle.
Ha.
Benim bir fikrim var bununla alakalı. Sayıyorum 3, 2, 1, alayım.
Yani öyle mi, öyle mi söylerim.
Ben kendimi söylerim bunu.
Somer söylerim. Ama değildir aslında ya.
Ama çok atıyorum ya ben son anda bir şeyler için. Ha, bundan bir
Ya evet evet.
Yok, onu açıklayabiliriz.
koy. Bundan da koy.
Benim fikrim naçizane Mehmet Şef esnaf kültüründen gelme olduğu için hani kazan yemeklerinde göz kararı çok yapar diye geçmişten gelen bir kültür var diye bence Mehmet Şef'tir diye düşündüm de.
Yok.
Ben biraz daha
Mehmet Şef'in kadar
Reçeteci.
Uzatsın.
tarifi, reçetesi acayip
Tabii ki de tabii.
Gramaj tabii.
tutar.
Gramaj.
Çok disiplinli, mutfak disiplini başka.
Hayır, ben özellikle mesela Asya mutfağı yaptığım zaman direkt yani el ata ata ata
Değil mi?
Bir de
Tabii.
tada tada yapıyorum yani, hiç öyle şeyleri.
Şey var ya bir de Hint mutfağı böyle
sürekli
Ya biraz daha ver tabii
elini yıkıyor falan.
abi de şey yapıyor ya bir de sürekli mesela özellikle burada canlıda yaptığı zaman biz mesela üçlü bazen kombinler yapıyoruz.
ya, biraz daha at, biraz daha at.
O arada hemen yeni ürünleri böyle tak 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 özellikle Asya'da çok hızlı bir şekilde atıyor.
Tabii. Doğru. Doğru. Sokak lezzetleri tarzı.
Ya ben evet biraz ben reçeteciyim yani, doğru söylüyorum.
Tamamdır. O zaman geliyorum dördüncü soruya şeflerim. Kim iga Lounge'da daha çok vakit geçirir?
Ya o şöyle oluyor. <laughs>
<laughs> Şöyle oluyor. Kartlar geldi. <laughs>
Abi lounge'larda vakit geçirmeyi seven insanımız var.
Evet, var.
3, 2, 1 alayım.
Yani hiçbir kuşkusu var mı lan bunu yani?
Kesinlikle.
Sekmez.
Değil mi? Tabii.
Abi mümkün değil ya.
Kesinlikle.
Ya bu ekip <laughs>
Yani imkanı olsa eve gitmeyecek. Lounge'da kalacak yani.
<laughs> Şahidim. Birkaç sefer telefonun alakasız saatlerde çalmışlığı var.
Tabii tabii.
<laughs>
Her lounge'da yani. Gidelim lounge'da oturalım. Mesela şehre gidiyoruz. Oğlum 3-4 saat var, gidelim lounge'da oturalım der mesela.
Orada vakit geçirelim.
abi
Orada. Lounge seviyor kardeşimiz.
Konfor adamı seviyor.
Tam bir lounge
Keyif, konfor
Ama şey
beyefendisi zaten.
değil mi?
ya ki güzel oluyor
Kalite.
Papyonuyla, smokiniyle
abi. <laughs>
Jilet.
tam bir lounge insanı kendisi.
tabletiyle yüklenmiş filmiyle
Tabii.
Sıradaki soruma geçiyorum. Bunda da bir fikrim var bence. Kim daha çok baharat tutkunudur?
Ha, bu bir şey ya. Tamam.
3, 2, 1 alayım. Net. Aynen. Aynı fikirdeydim. O serpiştirmeler, baharatlar, Asya mutfağı falan.
Abi serpiştirmeler devamında Somer'in en büyük özelliklerinden bir tanesi neredeyse her gittiği bir, özellikle bizim yurt içi çekimlerinde her gittiği yerden baharat taşıtıyor.
O bölgeye.
Mesela işte oradan
Benim ciddi baharat koleksiyonum da var yani.
Yok, şahane bir şey.
mesela Denizli'ye gidiyoruz.
Toplamayı da çok seviyorum.
İşte oradaki o kekik oralardan getirtiyor. Yani aynen.
Mutlaka birkaç poşet var yanında yani.
Ve bizim çocuklara söylüyor. Daha önemlisi Avustralya valizle baharat taşıyor abi.
Evet, evet.
Daha bunun ötesi gelmiyor.
Buradan çok taşıyorum.
Şefim böyle bir müze falan düşünür müsün? Hiç geçiyor mu aklından öyle bir şey? Ya da restoranın köşesine bir baharat şeyi.
Yani müze gibi değil ama evet. Yani aslında restoranlarımızdan benim restoranlarımdan birinin adı Baharat. En son restoranım Baharat.
Evet, aynen. En son açtığın yer.
Orada da böyle Türk baharatları getirip bir şeyler yapmak istiyoruz. Seviyorum. Baharat çok seviyorum. Dünyanın her yerinden baharat.
Şahane.
Onu seviyorum abi.
Sıradaki soru, bu benden taraf bir soru. Yarışmacıların en çekindiği şef kimdir? Benim bununla alakalı bir anım var. <laughs> Söyleyeceğim.
En çekindiği şefi.
3, 2, 1.
Kesin.
Net, çok net.
Standart.
Benim de anım şuydu.
Evet, evet.
Şef, Ankara'da alışveriş merkezindeki bölümü hatırlarsın bizim.
Evet.
5 katlı AVM, herkes terasta deli gibi çığlık, kıyamet, AVM tıklım tıkış. Tam çekime gireceğiz, Mehmet Şef'e döndüm böyle yaptım. Şefim dedim, kurban olayım insan içinde bağırma da rezil olmayalım diye.
<laughs> Bu kadar insan içine fırça yemeyeyim demiş.
<laughs> Bu kadar yemin hakikaten stüdyoda bağırıyorsun bari burada bağırma diye.
<laughs>
Hatırlamaz mıyım? AVM diyorsun değil mi?
Sıradaki soruya geçiyorum. Kimin uçağı kaçırma ihtimali daha yüksektir?
Aa, abi bunu konuşma şeyimiz bile yok ya.
Ya!
O zaman alayım direkt, hiç saymıyorum bile, alıyorum.
Ya bu çok... Abi kesin yani. Bunu böyle kaldırabiliriz ya.
Peki ben gerçekten anlamadığım bir şey var. Şimdi şu sonuca göre konuşacağım. Lounge'a 3-4 saat önceden gidip de uçak kaçırmak nasıl oluyor?
Çok uçak biniyorum ama. Vallahi gerçekten yani.
Abi 10 dakika bak.
Çok uçak biniyorum.
Danilo'nun 10 dakika.
Ya uçakla aynı anda hareket etmeyi seviyor. Yani uçak teker döndü mü o da uçağa geliyor aynı anda.
Durun geliyorum. Bir saniye bekleyin lütfen.
<laughs>
Vallahi bir kere neredeyse havalimanı derken bile kaybediyordu ya. O derece sana söyleyeyim yani.
Yalnız buradaki en büyük yetenek ne biliyor musun? Adam her uçağa yetişiyor abi. Ya zorla yetişiyor. Biz telefonlaşıyoruz. Bizim çocuklar gruba yazıyorlar da evden çıktı falan diyorlar abi. Biz o arada Somer'le birer kahveyi bitirmiş oluyoruz ya. Anladın mı? Ama adam geliyor bir şekilde. Nasıl geliyorsa geliyor.
Ama abi ben artık o tempo aldı, anladın mı abi yani?
Alışmış.
Rutin olmuş artık yani.
Abi İstanbul Havalimanı temposu ben çözdü abi.
E bir de şimdi bizim fast track'ler falan böyle hızlı geçişler.
Festek var ya beni hayatı kurtardı ya.
<laughs> Aynen öyle.
Hayatı kurtarıcı ya.
Ha vallahi o tam senlik ha.
Gerçekten ya. Tam tam yani tam.
Yemin ediyorum.
Sıradaki soru. Bence bu da çok net de yine de sormak istiyorum. Kim program esnasında daha çok gaf yapar?
Abi yani.
Ben biliyorum.
<laughs> 3, 2, 1 alayım.
Temizle temizle bitmez oğlum o.
<laughs>
Hangi birini temizleyecek?
<laughs>
Nasıl yani? Lan oğlum ben seni düzeltmek benim bir görevim değil mi Somer bunu?
Yani. Şimdi şey...
Yani şimdi ben Danilo'yu da burada anlıyorum. Ben arada kaldım biraz. Aslında ben şöyle yapacaktım.
Evet.
Şöyle <laughs> şöyle yapacaktım ama.
Ya benim de meşhurdur da.
<laughs>
<laughs>
Ama bu
Ya.
Net ya.
adamla alakalı 3-4 tane şey var abi ya.
Bizim bir adaçayı muhabbetimiz var zaten. Ayrı yazılım, bitişik yazılım muhabbeti viral oldu.
Ya. Ya şey de tabii ki de bir kısmı Türkçeden kaynak olabilirdi ama yani yoğunluğu tempoda çalışıyoruz, şey
E tabi.
Ha.
yapıyoruz.
Şu bir kesin tabii ya. Benim burada montajlamazlarsa bayağı sorun yaşayabilirim abi.
Kaçıyor değil mi biraz?
Çok.
<laughs>
Acayip.
Mehmet Şef'in en büyük şeyi sinirlendiğimiz bu aralar şey. Ya şu programı YouTube'a çeksek olmaz mı?
Evet yani.
Olmaz mı bir rahat rahat
Öyle bir
<laughs>
döküleyim böyle.
geliyor ki abi.
Hiç şimdi gerçekten kendine söylüyor ya.
Ya Danilo şundan yazdım. O Türkçe kelimelerin tersi var ya.
Tabii tabii.
Biliyorsun, anladın konuyu.
Evet evet.
Bazı şeyler evet elde kaçtı yani.
Ya aslında Danilo Şef sadece konuşurken değil, yazarken de var. Çok özür dilerim muhabbeti zaten çok efsanedir yani o.
Evet.
<laughs>
Oluyor ama zor yani, zor yani gerçekten.
Sıradaki soru bu iki kişi arasında gidip gelir gibi geliyor bana. Kim açken çok öfkelidir?
Abi ne diyeyim ya?
Çok arada kalınıyor.
O ben tam aradayım aslında ya.
Kalmadım ben.
<laughs> O günlerde yani.
<laughs> Tam arada. 3, 2, 1. Tamam.
<laughs> Kim yazdı?
Mehmet.
Ben öyleyim abi.
Ama şeker düşüyor. Bu tarafta
Mehmet'in şeker sıkıntısı var.
Ya
agresifleşiyor ama bu tarafta şeker vuruyor yani.
Orada şeker düşüyor.
Somer Şef'te şöyle tepki oluşuyor. Laf sokuyor.
Evet.
Sağlamlaşıyor. Laf sokma hızlanıyor böyle bir anda.
Tabii.
Mehmet Şef'in agresyon yükseliyor böyle.
abi
Evet, evet, evet.
ya ben şeker hastası değilim ama bir şeker yükselmesi bazen
Değil, değil.
Bir insülin direnci sıkıntısı olabiliyor.
yaşıyorum tabii ki. Ama şunu söyleyeyim.
Şükürüz.
Evet ya böyle bir sorunum var. Mesela biz bir yere yemeğe gittiğimiz zaman da geçen neredeydi ya? Senle işte Antalya'da bir yerdeydik. Dedim ki abi ya bir de biz şöyle bir şey yaşıyoruz. Yani şimdi bu programı yaptığımızdan dolayı biraz işkence çekiyoruz aslında. Bize yemek çok geç geliyor abi niyeyse. Ya çok özendikleri için falan. Geçen gün işte Antalya'da beraberdik. Dedim ki abi bir şey verin ya. Ne olur.
Evet ya. Gittiğin yerde hemen özeniyor insan.
Bir ekmek, yağ bir şey verin yani.
Bir de yani oranın normal yemeğini yemek istiyorsun.
Doğru.
Garip garip bir şeyler geliyor ya.
Aynen.
<laughs>
O ekstra bir şey yapmaya
Dokunma işte, ben bunu
Evet.
çalışıyorlar ya.
yiyeceğim diye.
Ya adamdan pilav üstü döner istiyorsun ya, hepsi bu yani. Koy bana gönder abi. Bizim domates soyuluyor. Yılan hiç kimseye soyulmuyor ya bu.
Hayır.
Bize de soyma. Biber ikiye kes ver. Ya orası biraz şey oluyor.
Yıpratıyor. Anladım. Sıradaki soru. Uçaktan en çok kim korkar?
Oo, kesin çok.
Aa, oo.
Çok net ya, ben de biliyorum. <laughs> Alayım.
Ha bunu.
Bu kadar seyahat edip, bu kadar...
Bayağı topladı ama ya. Başta çok korkuyordu.
Evet, evet.
Ama şefim sen de sanki bir uçakta sıkıntın var.
O mu?
Ben uyurum ben ya.
Arabayla gidip geliyordun bir yerlere falan böyle.
Uçak da sağlıyor böyle.
Abi bak Mehmet'in uçağı şu, uçağa biner uyur. İnerken de kaldırırsın gider ya.
Ben türbülans severim ya.
Mehmet uçakta korkacak kadar uçakta uyanık kalmıyor ki.
Kalmıyor, görmüyor ki.
<laughs>
<laughs> Uçtuğunun bile
Ama
Biniyor uyuyor.
farkında değil.
bir gün hatırlamıyorum nereden dönüyorduk. Uçak da gerçekten sağladı. Yani bayağı yedik orada yani. Ya herkes öyle bir tutuyordu vesaire, biri biri bakıyordu vesaire. <laughs> Arkada bir ses <laughs> bir ses geçiyor.
Uyuyor.
Ben uyurum ya.
Sıradaki sorum, özellikle gittiğiniz mekanlardan da bahsettiniz. Kim daha çok yediği yemeği beğenmiş numarası yapar? Mesela mekana gidiyorsun işte, özel sunumlar yapıyorlar ya böyle işte hani ayıp olmasın diye beğeniyoruz hepimiz kimi zaman.
Ha.
Yani.
Ama en çok kim yapar bu numarayı?
Ya kimin yapmadığı çok belli de.
3, 2, 1. Bu da çok netti.
Ya ben eğer şeyse yani numara yaparım yani.
Yani
Eğer çok da umurumda değilse. Mesela ben Mehmet'in restoranından restoranı herkesten çok eleştiririm. Hani çünkü arkadaşlarım bilsinler diye Mehmet'e mesaj atarım, birbirimize de öyleyizdir yani.
O tabii ki de.
En güzeli. En güzeli.
Ama bazı yere gidiyorsun abi zaten adam bitmiş yani. Ne adı şey yapacağım, niye
Anlatsan, söylesen ne söylemesen de.
Değil mi yani bu çok şey oluyor.
ya çok güzel çok güzel deyip geçerim yani.
Aynen. Sıradaki sorum, kimin daha çok garip fobileri vardır? O zaman hazırsanız 3, 2, 1.
Fobileri mi?
abi fobi yani en az fobi. Ya fobi çok.
En çok kimde vardır garip olan böyle?
Abi çok çok fobi değil de yani bilemedim ya.
Ya da en garibi kimde?
<laughs> Garibe tamam, okey.
<laughs> Garip
<laughs> Garibe deyince tamam yani.
Anlatırım hepsini.
Var var dur, dur.
Alalım şefim. Teşekkür ederim. Bu da çok net oldu.
Bir tanesini anlatabilirim.
<laughs> Buyurun.
Ya mesela bu fobi değil, uçak fobisi olduğunu biliyorum.
Onu biliyoruz.
Uğursuzluğa çok dikkat ediyor.
Batıl inançları çok.
Ya bir tane mesela doğum günü pastası var ya, batıl inanç diyelim buna, fobi demeyelim. Doğum günü pastası kesiliyor ya birini. Danilo ondan bir parça yemeden bir yere gitmez mesela. Uğursuzluk sayılıyor tabii.
Net yani. Bu bir...
Diyelim senin doğum günün var. İstediği kadar diyette olsun. Senin doğum günü pastandan bizim mesela burada bütün ekiple ilgili neredeyse haftada bir gün doğum günü olur.
Evet.
Burası kıyamet olur. Burada bazen çocuklar da arkada bekler. Bir parça pasta ister. Yer gider. Yoksa yemeden gitmiyor. Ve uğursuzluk sayıyor.
Enteresan.
Takar mesela birine der ki bu bizi zehirleyecek bu yemekle.
Bu şey mi peki şefim?
Yemeyin o yemeği der.
Bir
Evet.
Ha, yemeyin.
İtalyan kültürü mü? İtalyan kültürü mü yoksa senin kendi edindiğin bir şey mi?
Yok şey ya bizde şeyde de var yani. Şimdi orada o pasta yemese ayıp olur yani. Adam da kutlamamış olursun. Anladın mı yani?
Bir gelenek gibi.
Öyle bir şey var yani.
Bir de istiridye veya deniz tara olduğu zaman takar. Deniz mahsulüne takar abi.
Ritüelleri sever.
Bu bizi zehirleyebilir. Bunu doğru aldılar mı?
Zehirleyebilir. Bunu yaptı mı?
Bu kaç gündür burada?
Birinin otokontrol sağlaması iyi bir şey bir yerde şimdi yani.
Tabii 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 tabii. Tabii.
<laughs> Yoksa gidiyor. Anam babam usulü gidiyor.
Sen daha iyi bilirsin. Öyle bir şey yaptın mı?
Benim bazen elime vurur öyle. Niye yiyorsun? Çiğ dedim der mesela, ben hala yemeye devam ederim.
Yani
<laughs> Çiğ çiğ oğlum
iyi ki
Gidiyor diyor şey ya.
yeme.
varsın şefim gerçekten yani bu insanları koruyorsun burada.
Yeme der. <laughs> Ne yapıyorsun? Somer ne yapıyorsun? <laughs>
Şimdi bu soru çok güzel bir soru.
En fanatik kimdir?
Aa,
Oo.
Çok
konu futbol
Spor mu
güzel bu.
mu?
konuşuyoruz?
Spor konuşuyoruz.
Futbol mu konuşuyoruz?
Futbol.
Bu zor ama.
Zor.
Bu çok zor ya.
Çok zor.
Ben de kolay abi.
Burada belirleyici karakter sensin şefim aslında.
Bende.
Ben de belli abi.
Bende de belli.
Ya ben bunu nasıl söyleyeyim? Şimdi tam ortada kaldı yani. Tamam, ben biliyorum.
3, 2, 1. Herkes kendini yazsın. Güzel kaçtı.
O korku.
Ama güzel kaçtı.
Ha?
Ama güzel kaçtı.
Çok doğru yerde kaçtı.
Çok güzel kaçtı. Sizin de birbirinize yazmanız ne kadar güzel bir şey oldu yani.
Zaten adamın hayatı bitti.
Ya biz çünkü her gün futbol tartışıyoruz abi.
Mehmet fanatik değildi.
Ben zaten.
Mehmet 2 senedir inanılmaz bir fanatizme girdi.
Çünkü başka fobim kalmadı.
Evet. <laughs> 2 sene önce sorsam ben bile kendimi derdim.
Evet.
Ama Mehmet inanılmaz bir fanatik oldu.
Son 2 sene bayağı, bayağı, bayağı.
Son 2 senedir acayip bir fanatizme girdi.
Programı böyle falan açıyormuş artık öyle bir.
Tabii tabii hiç şey yapamazsın.
Icardi gibi açıyor programı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Konuşamazsın maçlardan sonra.
En güzel şey MasterChef'ti.
Yani bazı konuşmalarımızı duysan derler ki bunlar bir daha birbiriyle konuşmasın.
Programı bitirirler.
<laughs> Sonra program başlar. Evet Mehmetciğim diye.
MasterChef'te en güzel şey pazartesi günü, pazartesi sabah arka kuliste kahvaltı yaparken futbol sohbetleri yani.
Şahane.
Aa, bir gün gelir, gel ki.
O da mikser karıştırır.
Tabii ki de, tabii ki de.
Bir o tarafa, bir o tarafa.
Ben hazırlıyorum gelirken ne oldu?
Yeter ki şey tutuşsun. <laughs>
Evet abi, adam o haftanın sonuçlarına göz atıp buraya geliyor.
Aa Mehmet, ay, ya Mehmet var ya fena ya.
Icardi.
Vurdu mu vurmadı mı?
Şimdi bu sorunun sonunda bir şampiyonumuz oluştu.
<laughs>
Ben kupamızı alayım şampiyonu söylemeden önce.
Ben bunu soru sormadan da bir şey diyebilir miyim ki?
Tabii ki şefim, ne demek?
Ya bence ben burada 3 şef adına konuşuyorum yani. Aslında burada gerçek şampiyonu bence bunu sensin. Ya bu kadar süre geçtikten sonra ne kadar yeteneklisi, ne kadar beyefendisi, ne kadar başarılı olduğunu bence bu güzel programa ve bütün yaptığı işlerle ilgili bir kere daha kaynatılmış olurdu.
Estağfurullah.
Sen bu sene gelmede biz çok üzüldük ama biliyoruz ki senin çok güzel bir özel bir kariyerin var yani içinde gerçekten ya seni her zaman de ya gurur duyuyoruz vallahi ya gerçekten bravo yani bravo.
Teşekkür ederim şefim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. O zaman benden size bir alkış. Çok teşekkür ederim şeflerim.
<laughs> Bravo gerçekten ama.
Seni seviyoruz hayatım.
Evet.
Teşekkürler hayatım. Elendiğim gün aklıma geldi. O gün de böyle övülmüştüm. <laughs> Yine bu stüdyoda.
Çok değişik program olmuş ya. Güzel bir program olmuş. Bence
Evet, evet.
Çok eğleniyoruz.
yormuyor. Evet.
Keyifli, eğlenceli, çıtır çerez.
Güzel.
Televizyondaki çok güzel.
Teşekkürler şefim. Evet,
Bravo.
Çok iyi gidiyor her şey
onu devam ettiriyoruz.
Bravo.
çok iyi.
Allah razı olsun.
Gerçekten çok yeteneklisin.
Emeğiniz çok büyük. Allah razı olsun hepinizden. Bu özel kupayı ünlü heykeltıraş Tan Mavitan tasarladı ve şampiyonumuza gitmek üzere havalimanından yola
Oo.
Çok güzel.
çıkıp MasterChef stüdyosuna kadar geldi. Hazırsanız şampiyonu açıklıyorum.
Hazırız.
Dın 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 dın.
Bir tahmininiz var mı?
Bir de şampiyona göre.
Ben hiç hesaplamadım vallahi.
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 En çok ben de hiç hesaplamadım.
Sanki şefim en çok sayıları aklında
<laughs> Kimse
Ha, hiç bu sefer istatistiklere evet.
tutan hesaplı. Evet ya, çok istatistik adamı.
Abi herkese istatistik bize tutmadın mı ya?
Tutmadım ne bileyim abi.
Ekranda oylama yapıyorsunuz ya, yazıyor, ben onu bile hesaplayamıyorum. Adam hepsini ezber aklında tutuyor
<laughs>
Ama ben anlamadım ki kime ne göre kazanıyor?
diyor. En çok ismi çıkan kazanıyor.
İsim çıkar.
Öyle demişlerdi.
Şefim keşke gelseydin, yarışırdık ya valla.
Mehmet'le benim aramda geçecek galiba ya.
Benimle şef gelseydi de yarışırdık, ne güzel olurdu değil mi?
Ha?
Hiç programdan haberi yok.
Galiba ben Mehmet'e gidiyorum. Mehmet'in çok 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 uç.
Bence Mehmet ya. Çok çıktı Mehmet ya.
O zaman bir sürpriz oluştu.
Öyle mi?
Kim aldı?
Ben mi çıktı?
Evet şefim.
Hadi ya, bravo.
Allah Allah.
Oscar goes to.
Bravo. <laughs> Hemen hemen bir bayılır konuşma yap.
Buyurun. Buyurun lütfen şöyle.
Evet.
Şefim buyurun.
Bir konuşma yap lütfen.
Ya şey.
Yalnız
Evet Danilo'cum konuşma.
Ama kıyafetle tam Oscar ödül töreni gibi değil mi?
Dur Danilo. Bayılır. Bizde konuşmaları hep o yapıyor zaten.
bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bizde de şu anda bu sene ilk ödül törenine yetişen bir arkadaşımız var yanımızda.
<laughs> Evet.
Evet.
Türkiye'de
Danilo'nun adını tebrik ediyorum.
Aynen.
Türkiye'nin en önemli ödülünü biliyorsun. Gelemedi. Geldi, sahneye gelemedi.
Telefonla bağlanıyor falan.
Evet, çok mutlu gerçekten aslında bu yolcu tek çıkmadı yani. İki arkadaş yanında olmasaydı zaten burada ben de kendim olamam zaten. O için de ikisi de iki varız. Bu oyunda sadece benim için, hepimiz için aldık.
Çok teşekkür ederim.
Ya <laughs> Lounge'a böyle girersin.
Lounge'a götürürsün bunu artık.
Kart çalışmazsa lounge'a bununla gel.
Oğlum bak.
<laughs> Şampiyonum kardeşim ben diye geçersin böyle
Bundan sonra bunu ile
Şu senin
de.
şimdi bu heykel ile kaç sene şey lounge hakkım var?
kartını almış. Sınırsız. Sınırsız.
Yaz yaz ya.
Ya yaz bunu, not alın bunu.
<laughs> Yaz hadi yani.
Burada yazıyor zaten İGA'da.
Peki yazıyoruz abi,
Evet, evet. Çok teşekkür
Sen bir
bitti.
ederiz.
göster abi.
Gerçekten çok
Ya bitti.
Koskoca şampiyon abi, artık karta falan gerek yok.
beyefendi çok güzel yani. Çok.
Görüşlerinizi alalım şefim. Çok teşekkür ederim.
Vallahi çok keyifliydi. Danilo'nun dediği gibi gurur duyuyoruz seninle. İyi ki geldin.
İyi ki varsınız.
Seviyoruz seni, İGA'yı. Her zaman yanımızdasınız. Çok sağ olun.
Allah razı olsun şefim. Çok sağ olun. Şefim senin var mı son olarak?
Valla başarılar dileriz. Seni hem havaalanında geldiğimizde lezzetlerini tadıyoruz.
Allah razı olsun.
Hem televizyonda güzel gidiyorsun. Bu konsepte güzel olmuş. Eğlendik. Teşekkür ederiz. Emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Müsaadenizle kapatıyorum programı artık.
Tabii ki.
Lütfen.
İGAPES TV'nin hazırlayıp sunmuş olduğu lounge oyunlarının bir bölümünün daha sonuna geldik. Övünç kaynağım şeflerimle beraberdik. Onlara teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.